Sen dedeyi ne kadar seviyorsun?
Islak mendil kalmadı.
Ne kadar seviyorsun dedeyi?
Sen bize video mu çekiyorsun bize?
Emine ancak dükkandan getir.
He.
Ya bize video, bize video çekme.
Sen ne kadar seviyorsun dedeyi?
Sevmiyor desin, sevmiyor.
Sen dedeyi ne kadar seviyorsun göster.
Sevmiyor. Çok çok.
Çok da ne kadar ama ne kadar çok? Dünyalar kadar mı?
Hadi bak şimdi Joker'e bak Joker'e. Bak Allah Joker atladı aşağıya.
Dünyalar kadar mı seviyorsun?
Bak bak Emine Joker'e bak Joker'e. Ayakta atı sürüyor bak. Ayakta.
Dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık döndürü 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 dön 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 döndürü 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 dön.
Ayakta sürüyor. Joker'e bak Joker. Ayakta.
Dıgı dık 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 dıgı.
Sen ayakta sürdün. Sen ne biçim Joker'sin lan? Bak şimdi kırbaça bak ha.
He.
Gel. Ee, dur kırbaçı da alayım. Gel şimdi bak hadi.
Nereye vuracaksın?
Dur. Dur. Hadi.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı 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 çı.
Allah Allah ne ne ne?
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Ata vuruyorsun. Atı vuruyorsun. Hadi kalk şimdi ayakta sür. Hadi ayakta. Allah ne kadar Allah Allah Allah.
Döndürü döndürü döndürü.
Ne kadar Vallahi acayip çok iyi.
Hadi şimdi tam ayağa kalk.
Hadi şimdi tam ayakta ayakta sür. <laughs> Ulan çok iyi. Sen iki, iki sene şeye gittin ha. İki sene hipodroma gittin tamam. <laughs> Of, of.
Ah.